Sayın seyirciler, son olaylardan sonra yeniden gündeme gelen Kapıkule sınır kapısında yaşananları arkadaşımız Burhan Aytekin aradı ve Burhan da şu an yanımızda. Hoş geldin Burhan.
Hoş bulduk.
Evet, Kapıkule'ye gittin ve orada bir araştırma yaptın. Ne araştırdın ve neler gördün?
Mesut, bildiğiniz gibi Kapıkule Türkiye'nin dış dünyaya açılmasına büyük bir faktör. Türkiye ithalat ve ihracatının, özellikle karayolda ithalat ve ihracatının büyük bir kısmını Kapıkule'den gerçekleştiriyor, Kapıkule'den sağlıyor. Durum böyle olunca da araç giriş çıkış sayısı çok oldukça fazla. Günlük sadece tır sayısı olarak 1200 tane tır giriyor, yani otobüslerin dışında.
Hı. Sadece tır.
Sadece tır 1200 tane günlük tır giriş çıkışı var Türkiye'ye. Bu çok büyük bir rakam. Oradaki personel sayısı da yetersiz. Bu 1200 tane tırın giriş çıkışını denetlemeleri mümkün değil. Durum böyle olunca da çok gayri ciddi bir denetimler söz konusu.
Peki yapılan denetim nedir? Yani bu giriş çıkışlarda nasıl bir denetim uygulanıyor?
Normalde az önce de bahsettiğim gibi uluslararası sınır sözleşmelerine göre bu araçların her türlü şekilde aranması istenildiği takdirde, yani her türlü şekilde aranması ve kontrol edilmesi gerekiyor. Bu hakka sahibiz. Ancak diplomatik dokunulmazlıkları olan araçların dışında. Ama görüyoruz ki biz Kapıkule'de yapmış olduğumuz incelemelerde sadece ve sadece pasaport vize kontrolünün yapıldığını ve araçların, yani araç sayısı fazla olduğu için hiç kontrol edilmediğini, sadece ve sadece pasaport vizelerinin kontrol edilip salıverildiğini gözlemledik.
Hı hı.
Yani araçlarda herhangi bir şey çok rahatlıkla.
Yani
Rahatlıkla geçirilebilir yani.
Hı.
Edirne'de yaşanan bu son olay, 6 kişinin bir otobüs içerisinde katledilmesi olayı da bunun en somut göstergesi.
Evet. Evet.
tabii bu tırların yanında çok sayıda otobüs, otomobil de giriyor.
Otobüs tabii. Ya bu 1200 tane, 1200 rakamı sadece tırlara ait.
Sadece tır.
Otobüslerin sayısını istatistiksel olarak bildirmeler mümkün değildi onda bize. Ve bizim oradan edindiğimiz biliyoruz. Sadece ve sadece 1200 tane. Bu çok büyük bir rakam. Tır giriş çıkış yapıyor.
Evet.
Peki Burhan, denetimler çok sıkı yapılmıyor diyorsun.
Evet.
Peki personel yeterli mi?
Personel sayısı da çok yetersiz. 3 kişinin, ya ben sadece gözlemlediğimiz, arkadaşlarla birlikte gözlemlediğimiz 3 kişi var. Bu 3 kişinin, evet, bu 3 kişinin 1200 tane tırı tek tek kontrol etmeleri, o mühürlerin açılıp tek tek içine girip kontrol etmeleri mümkün değil.
3 kişi. Yani koca sınır kapısında sadece 3 kişi mi çalışıyor?
Sınır kapısı, evet, 3 kişiye emanet edilmiş ve Türkiye'ye giriş çıkışları sadece bu insanların kontrolünde.
Oldukça
Değil mi tabii, yani
Onların
enteresan.
bu durumda
inisiyatifinde yani, evet.
3 kişi neye yetişebilir tabii ki.
gerçekten burada çok kaçak eşya da girebilir, uyuşturucu da girebilir.
Tabii.
Tabii yetkililerin bu konuda acilen bir önlem alması gerekiyor.
Önlem almaları gerekiyor.
Tabii sağ ol, çok teşekkürler Burhan. Biliyorsun son günlerde Türkiye'nin gündemi oldukça yoğun.
Evet.
Bu katliam Türkiye'nin gündemine geldi oturdu ama geçtiğimiz günlere baktığımız zaman da Başbakan Mesut Yılmaz'ın bir Amerika Birleşik Devletleri gezisi vardı.
Evet. Sıcak temaslarla geçen bir Amerika Birleşik Devletleri gezisi.
Evet ve bir Avrupa Birliği konusunda bir sözü vardı. Şimdi benim sunacağım haberde gene Başbakan Mesut Yılmaz'la ilgili birlikte
Evet, biz Burhan'a çok teşekkür ediyoruz bu
izleyelim. Tabii ve
Ben teşekkür ederim.
arada.
ben habere de giriyorum şimdi.
Kolay gelsin.
Başbakan Mesut Yılmaz, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne karşı koyduğu tavrın gelip geçici olmadığını söyledi.